Sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber bir harf notu uygulaması yapacağız. Genel hatlarıyla bir şablonunu oluşturduktan sonra if else bloğuyla beraber sistemimizi oturtmuş olacağız. Öncelikle include edelim isterseniz kütüphanemizi. Tabi sharp'ımızı unuttuk. Include standard input output.h kütüphanemiz. Int main fonksiyonumuzu açalım şöyle. Ve sonuna da return 0 yapalım. Şimdi yorum satırı içerisinde yazacağım arkadaşlar. Şöyle bir işlemimiz olacak. Şimdi kişi 40 ila 50 arasında alırsa ne yazdırsın? Şöyle DC yazdırsın. 50 ile 60 aralığında, hatta şöyle 51-60 aralığında alırsa ne yazdırsın? CC yazdırsın. 61 ile 70 aralığına, tam tersinden gitseydik keşke. CB yazdırsın. Sonrasında 71 ile 80 aralığına, pardon, BB yazdırsın. 80 ile 90, 81 ile 90 aralığına ne yazdırsın arkadaşlar? 80, şöyle yapsaydık keşke. 81-90 aralığına biz burada BA yazdıralım. Sonrasında 91'den büyük notlara da 100 aralığına da ne yazsın? AA yazsın arkadaşlar. Şimdi bunu da yorum satırını şöyle bir kapatalım. Şöylece kişiden vize notunu isteyelim. Birinci vize notunu. Sonra ikinci vize notunu isteyelim. Final notunu isteyelim. Bunun ortalamasını bulalım. Ortalamayı da buna göre farklı kombinasyon şekillerinden kombine edelim arkadaşlar. Şimdi burada ve bağlacı var. Onu değineceğiz. Şöyle bir soralım arkadaşlar. Printf birinci vize notunuz diyelim. Sonrasında bunun noktalı virgülünü alalım. Şurayı da şöyle kopyalayalım. Aşağıya alalım. Sonrasında da şuraya scanf ile de şey yazalım. Şöylece. Yüzde D virgül ampersand birinci vize diyelim. Tamam. Noktalı virgülümüzü de koyalım. Enter yapalım. Şuraya da scanf ile %d virgül ampersand ikinci vize diyelim. Ayrıca şuradaki birinci vize notunuzu da ikinci vize notunuz olarak belirleyelim. Sonrasında da printf final notunuz diyelim. Şöylece boşluğumuzu da atalım şuraya hemen. Aynen buraya boşluğu atalım. Daha güzel gözüksün. Tamamdır. Şurada koyalım. Evet. Scanf ile de şöylece %d virgül ampersand final diyelim arkadaşlar. Noktalı virgülü koyalım. Sonra burada ortalama eşittir. Şöyle yapalım parantez içerisinde. Şimdi birinci vize çarpı 30 artı ikinci vize çarpı 30 artı final çarpı 40 olarak yapalım arkadaşlar. Bölü yüzümüzü de yazacağız zaten. Noktalı virgülümüzü de koyduk. Şimdi ortalama değişkenimiz var değil mi? Sonrasında final, ikinci vize ve birinci vize var. Hemen şöyle yazalım şuraya integer olarak. Int birinci vize, sonrasında ikinci vize, sonra final var. Sonrasında en sonda ortalama var değil mi? Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada bir istersen şey yapalım. Ortalama printf ile yapalım hatta. Printf ortalamanız, şuraya yüzde değer yapalım. Virgül. Ne yapıyoruz? Buradaki kısımda o yüzde d'nin içindeki değerin ne olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Ortalama diyeceğiz. Hani bu ortalama değer içerideki değer şeklinde olacak. Çalıştıralım isterseniz. Şöyle bir bakalım hata alacak mıyız? Standart input output stdio yazmamız lazımdı. Tamam. Şimdi hata yoktur. Bakalım vize on floating, bir bakalım. Scanf %d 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 birinci vize, ikinci vize. Bunu şöyle yapsak daha güzel duracaktır. Vize 1 diyelim. Vize 2 diyelim. Şimdi şey olarak aldı arkadaşlar. Bunu nasıl desem size? Sanki bir float değer gibi aldı. Ondan dolayı bir hata yaptı arkadaşlar. Şimdi o hata çözülecektir. Ortalama tabi birinci vize, vize 1 diyelim. Şunu şöyle alalım.
Şurada vize 1. Şurada vize 2 ve final. Tamam. Şimdi bir çalıştıralım. Final notunuz yüzde final. Bakalım. Noktalı virgül scanf'ten sonra noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Ya bu programın derleyicinin en güzel yanı da bu hataları tek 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 veriyor bize. Yapalım 60, ikinci 70, finalde 80, 71 gibi bir ortalamanın var olduğunu bize söylüyor. Tamamdır. Sonra şurada if else bloklarını açalım. If şimdi ortalama büyüktür 90 ve ortalama küçüktür, küçük eşittir diyelim. Eşittir her zaman sağ tarafta yazılır arkadaşlar. Küçük eşittir 100 diyelim ise, yani bu durum oluyorsa şöyle bakalım. Printf harf notunuz AA'dır şeklinde gelsin. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şöyle bir bakalım. Ortalama yazmışız. Tamamdır. Şimdi bu AA gelecek bir şekilde yazalım arkadaşlar. 90, 90, 95 yazalım. Harf notunuz AA'dır. Bunu alt satıra atarsak daha güzel olacaktır. Ortalamanız bu. Şurada ters slash n yaparsak güzel bir şey olacaktır. Bir bakalım. 95, 95, 95 yapalım. Harf notunuz AA'dır şeklinde oldu. Tamamdır. Şimdi harf notunu diğerlerine de yapalım. Şöyle bir bakalım. Else if dedik. Burada bir alternatif durum üreteceğiz arkadaşlar. Dilerseniz şurayı kopyalayalım direkt. Bakın. Şöyle yapacağız. Ortalama dediğimiz 80'den büyükse ve ortalama 90'dan küçük eşitse şunu da kopyalayalım direkt. Şöylece. Şurada tırnağımızı açacağız. Şurada printf'le de hemen harf notunuz BA'dır şeklinde yazdıralım. Sonrasında şuranın tamamını şöyle bir kopyalayayım arkadaşlar. Else if bloğu olacak zaten. BA'yı yazdık. BB yazacağız. Sonrasında C kaça kadar geleceğiz? DC'ye kadar geleceğiz.
Sonrasında şurada bir enter koyduk. BB yazdık. CB yazdık. Sonrasında şuraya da bir enter koyduk şuraya. CC yazdık. DC de zaten else ile gelecek. Şimdi hemen şurayı bir düzeltelim. AA, BA. Şurası BB olacak. Sonrasında şurası CB olacak. Sonra şurası da CC olacak. Şimdi ortalama buymuş. 90-100 aralığını yazdık. Şimdi 80-90 aralığında yazmıştık. 70 ile 80 aralığını da yazalım buraya. Gelelim şurada şurasına 70 yapacağız. 60 ile 70 aralığını yapacağız. Sonrasında 50 ile 60 aralığını yapacağız. CC'dir. Bakalım 50-60 aralığı tam CC. Tamam, okey. Bu şekilde. En sonunda else durumu olarak hatta tamam DC olsun. Hani 40'ın 40 ile 50 aralığında DC yapalım. Şuna da else if yapalım. Şöyle silelim burayı. Şöyle yapıştıralım. 40 ile 50 aralığına da şey diyelim. DC'dir diyelim. Ve ek olarak else diyelim. Else'de de şey olsun. Kaldınız yazdırsın. Printf bu dersten kaldınız şeklinde yazdırsın arkadaşlar. Bu şekilde bir döndürelim. Bakalım acaba işlemlerimiz doğru sağlıyor mu? Birinci vize notumuz 60. İkinci vize notumuz 70 olsun, 75 olsun. Sonuncu da 80 olsun. Gördüğünüz gibi ortalama 72, BB düştü. 72 nereye geliyor? Bakın buraya geliyor. Gördünüz mü? Sonra tekrar çalıştıralım. Bakalım şöyle. Mesela 60, 65, 40 alalım. 53 ortalama CC'ye düştü. Nerede CC? Burada. 50 ile gördüğünüz gibi bura. Şimdi mesela tam denk gelen noktalar ne? Mesela 50'ye geldiği zaman ne yazdıracak? Bir ona bakalım. 50, 50, 50 alınca 50 olacak zaten mantıken. DC yazdırdı. Neden? 50'den büyükse ortalaman diyor, CC yazdır diyor. Bakın gördünüz mü? Burada 50'ye eşit olan ortalama DC. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bakalım bir de kalma durumunu yazdıralım. Mesela birinciden 20 aldı. İkinciden 45 aldı. Ama sonuncusundan da yine 30 aldı. Ortalamanız 31 gelmiş. Bu dersten de kaldınız şeklinde göstermiş oldu arkadaşlar. Genel hatlarıyla bu harf notu uygulaması algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu aralığı tabii hocaya bağlı veriyorlar. Bazen aritmetik bir şekilde hesaplatabiliyorlar. Ama genel konsept C dilinde bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok zorlayıcı da bir durumu yok. Ama bu if else bloklarını kendiniz çok güzel bir şekilde kullanmaya başlayın arkadaşlar. Çünkü çok fazla kullanılıyor, çok fazla karşınıza çıkıyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.